Drone atacağım burada.
Hedefler tespit edildi.
Aa solda lan.
Tam alnının ortasında.
Drone düştü.
Duman atıyorum.
Bekle, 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 sakin ol.
Geçti.
Sonları geliyor.
Bir tane daha backside var lan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Tüm füzeler ateşlendi.
Aa, sen de mi yapabilirsin?
Oye! Canavar geliyor.
Dolduruyorum.
O ulti olduğunu mu unuttu bu?
Alo.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gekko da burada, Gekko da burada. Gel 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 gel.
Evet, selam. Bugün benden istediğiniz smoke nasıl oynanır videosunu çekiyorum. Eğer Immortal rankındaysanız ve onun daha üstündeyseniz Immortal birden bu videodan lütfen çıkın. Ha diyorsanız ki ben bu videodan bir şeyler öğrenebilirim. Arkada ufak e, anlatarak size oynadığım oyunu açıklamaya çalışacağım. Bu tarz içerikleri seviyorsunuz. Genel olarak seviliyor. O yüzden size güzel geçirdiğim bir maçı koydum. Arkasında da eklemek istediğim şeyleri sesli bir şekilde size açıklayarak anlatacağım. İyi seyirler. Hadi videoya geçelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm kocaman. Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Basit başlıyorum. Smoke'ları her zaman e, sizin geldiğiniz tarafına doğru. Sizin cross'unuzu koyacağınız yere sıfır olsun.
Of.
Şunun gibi.
Tüm füzeler ateşlendi.
B'de düşman.
Jett de var. Low Jett. Bir backside.
Hmm, tamam.
Burada silah var. Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Tüm füzeler ateşlendi.
Duman indi.
Viper da low, Jett de low.
İşin bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside yüz yirmi iki.
Son on saniye.
Böyle inersin.
Yok.
Ah lan.
Viper da yüz yirmi.
Kuvvet işareti burada.
Burada trap var.
Duman atıyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
Helal.
Geç alırsın.
Çok güzel.
Duman indi.
Açılmış. Ar
Oynuyorum buraya gel.
Main'e dön.
Geri döndüm.
Bariyer kuruldu.
A'ya döndüm.
Duman atıyorum.
Bomba gidiyor. Gömdüm bile.
Main var. Geldi main.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya. Ultim hazır.
Gitme git.
Hoş geldin. Bence harcama ya patlatmaları.
Geri gelir ya.
Birim moliniz var, ultiniz var, teşo patlatmanız var kanka. Çok rahat alırsınız bence.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yazacağın yazıyı sikim, onu okurken öldüm. yüz on dört.
Gördüm.
Görmüş olabilirsin evet. yüz on dört yedi.
Tüm füzeler ateşlendi.
Ölecek lan. Aa!
Amına koyayım ya.
Heal aldı. elli iki vurdum.
Evet, duvardan heal aldı var ya, yoksa almıştık amına.
Demeseydin keşke hiç kanka.
Tek tabanca.
Ya öyle yapacaktım da. Öyle zor olurdu. Çok vardı. Drone'luyorum buraya.
Drone gidiyor.
İkisi de öldü kanka.
Senin için.
Yalan.
Tüm füzeler ateşlendi.
Duman atıyorum.
Orba olabilir.
Dikkat.
Körüm.
Dikkat patlayıcı. A'da düşman görüldü.
Toprağa dön.
Öldüreceğiz.
altmış beş.
Bir düşman kaldı.
altmış beş altmış beş. Sağda lan.
Pikleme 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 pikleme.
altmış beş vurdum.
Dibine.
Tamam, çözemez. Bekle. Ya bence çok söylememe gerek yok ama burada gördüğünüz gibi retake atarken adam C T'den gelebilir diye C T'ye
İndi.
Ayakta kalan son oyuncu.
smoke atıyorum. Ama adam orada değilmiş zaten.
Vallahi
Ee, Tecum'un arkasından adamın timingi güzel bir şekilde round alıyoruz.
Kuvvet işareti kurdu.
Abi dönmüştüm arkamı da vuramadım.
Yakar. Çok geç.
Görevin daha bitmedi.
Ultim var, ultim var, bekle.
Bu kez hata yapmak yok.
Silah
Duman altı.
Sonları
Bence metanın zaten en güçlü smoke'larından en güçlü smoke Brimstone.
Öldü lan o.
Yani Icebox dışında ben başka smoke almanızı önermiyorum.
Nasıl ölmedi lan?
Clove'da nerf yediğinden beri en mantıklısı o. Burada zaten gördüğünüz gibi Molly'mle beraber Molly'mle birlikte çok güzel zaman kazanıyorum vesaire.
Gözlere dikkat.
üç tane smoke'um var. Ultisi çok
Art art art.
O ne amına koyayım?
kullanışlı. Özellikle karşıda Killjoy, Phoenix, Chamber olmayabilir fazla.
Tamam çözemez çözemez çözemez.
Gekko, hani onların ultilerini, Sage
Bir düşman kaldı.
Ultisi var bir.
ultilerini e, takip edip ulti harcarsanız çok efektif olabiliyorsunuz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada mesela Gekko'nun ultisine ulti saklıyorum.
Gökte ne var?
E, ulti kullanmaya çalışıyorum. Sonra zamanı oynuyorum. Round'u alıyorum.
Helal. Aldım.
Bu ben çözdü galiba.
<laughs> Yok oğlum nasıl çözecek?
Yo. Tam çözememiş.
yüz kırk bir de vurmuşum ha.
Vurur da ama belki.
İşareti burada.
Tespiti burada.
Hadi biraz hareket.
Orada.
Duman atıyorum.
Trap burada. Solda solda Viper.
Biri sindirildi. Yakar.
Ne yapışladı? Aynen kanka.
Tam ortada.
Gel double door al. Onlar
Güle güle.
Ne?
Bomba gidiyor.
Kanka Gekko B oyuncusu. Chamber'da muhtemelen B'dedir. E, adamlar C T'de muhtemelen.
Duman indi.
Lan bir.
Bir düşman kaldı.
Tamam, o adam C T veya sol.
Duman indi.
Sola çıktı. Allah'a emanet. Çok korkuyorum.
Spike yerinde. Dibine.
Anca pik atma kanka şu an. Sağına baksana Phoenix. Geldi adam alttan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözecek o bence. Neyse oğlum ondan sonra.
Dikkat.
Solda solda.
Kuvvet işareti burada.
Tüm füzeler ateşlendi. Dikkat patlayıcı.
Hedef yerde. Ha? Yakar.
Backside.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Öldü öldü hepsi öldü.
Duman atıyorum.
Geldik Sage öl.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Tahta gibi.
Kuvvet işareti.
<laughs>
Ultim hazır.
Gene sol köşe, sol köşe.
Drone düştü. Duman altı. Biri daha indi.
Yük kalmadı.
Tüm füzeler ateşlendi. Bomba gidiyor. Burası.
Gelmiş salak orası.
Cross koy şuraya şuraya şuraya.
Ben yok kanka.
Hedef vuruldu.
Elbow var, chamber orada.
Amına kodum kurdurtmadı.
Chamber elbow'da, diğeri arka elbow'da. Sa birim sağ, bir
elbow.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Ucuzcu.
Lan birim oraya elbow amına koyayım hemen bak.
Kuvvet işareti.
Girelim artık.
Duman
A'yı vurdum.
Bir de geldi, bir de geldi.
İyileştiriyorum. Dolduruyorum.
Tüm füzeler ateşlendi.
İki tane var kanka arka.
Flash pick atacak zaten hemen.
Yok yok atamaz.
Duman indi.
Oğlum Gekko ne ya?
Gekko Chamber orada. Jett de A'da operatördü. B boş olma ihtimali var mı?
B boş galiba.
Bura bu smoke'da bekliyor.
Çok ses yaptı.
Duman atıyorum.
Bizim Sage tam bir hayvan.
Oha chat ne diyor?
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
İki mi? O yok, o city yok.
Hepsi evet.
Elbow'da kanka hepsi.
Hepsi elbow.
A koşsana. A koş, A koş.
Süre yok.
Tamam. Öldü.
Spike yerinde.
Biliyordum ya bir tanesini dolaşacağını.
Yıldız yatağından kalkar bu yarra duyuz.
Drone gidiyor.
Kuvvet işareti burada.
Drone düştü.
Ya nasıl kör olmuyorsun ya?
Tüm füzeler ateşlendi. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Dikkat patlayıcı.
Yardım var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Fena life game atıyor ya.
Tam kafadan.
Oğlum dalga mı geçiyor lan bu? Bu ne ona?
Main'e bas ultiyi al oyunu.
Oha.
Kör.
Pakladım.
Drone atacağım burada.
Hedefler tespit edildi.
Aa solda lan.
Tam alnının ortasında.
Drone düştü.
Duman atıyorum.
Bekle, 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 sakin ol.
Sonları geliyor.
Bir tane daha backside var lan.
Madem oynamak istiyorsun.
Tüm füzeler ateşlendi.
Aa, sen de mi yapabilirsin?
Oye! Canavar geliyor.
Enes uyan amına koyayım.
Dolduruyorum.
Oğlum ulti dolduğunu mu unuttu bu?
Alo.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gekko da burada, Gekko da burada.
Ananı sikeyim. Oğlum bu ne amına koyayım lan?
Taraf değiştiriliyor.
İki mid var.
Smoke atacağım önüne.
Duman atıyorum.
Gel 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 bırakma gel.
Spike B'de düştü.
Spike'de.
Siktim.
Bir tane daha var mı?
Bir düşman kaldı.
Ve hepsi ölü.
Konuşmadan anlıyorum ben direkt, skill var ben.
<laughs>
B var. O şey
B plant, B plant.
Kurdum B'ye.
Plant, plant.
Lan bıraktın birim, dur lan hayvan.
Mid.
Aha mid var mid.
Duman atıyorum.
Geri deşle de git. Oğlum önümüze deşlemiş. Phantom düştü.
Öldü öldü.
Olur öyle. Dikkat patlayıcı.
Spike ortada düştü.
Spike.
Hedef.
Oğlum Phantom'da oynamasını bilmem ha.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
Ultim hazır.
Sage bıçak Ya, haberin olsun.
Yakar.
Havada bıçak yiyeceğim.
Beni de öldürüyordu.
Dolduruyorum.
Suyunuzu için.
Tüm füzeler ateşlendi.
B plant.
Kuruyorlar işte şu an.
Duman indi.
Bir var yalnız.
Attım önüne smoke
Duman indi.
Hadi biraz hareket.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Atmıyorum smoke, gidin üstüne amına. Vurun.
Nerede bu çocuk ya?
Nerede harbi?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Nerede orospunun çocuğu?
Bu tam O E amına koyayım, gelmez şimdi.
V C.
Dur ya, şuraya bir bomba atayım.
Evet, main de bu arada.
Büyük ihtimal main evet. Her yeri gezdik.
Gene aynı yerde, gene aynı yerde bence.
Duman atıyorum.
Son otuz saniye.
Ya orospu çocuğu.
Beşte beş. Bombala.
Kürtsün çünkü adam seni vurdu.
Bir de kill yourself dediğin yazdığın zaman direkt ban yiyor.
Oo.
Kilyos ne yazınca?
Lan bizimki ban yedi.
Evet kanka, flash ateş etsene Phoenix ya bir tane.
Spike B'de düştü.
Duman atıyorum.
Aim'zi mute yedi bu arada. Fark ettiniz mi? Sol, sol aşağıda yazdı.
Yok, konuşabiliyor ya. Yazamıyor sadece.
Yedi yedi Yedi.
Konuşamıyor da mı?
Yedi amına yedi.
<laughs> Salak abi. Ne yazınca dayıydı acaba, onu da merak ettim.
Kanka bak şeye e, Kastamonu, Yozgat, Samsun yaz chat'e birim.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Yazsana bir.
Nerede oğlum?
Buldu bizim adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bizimki buldu adamı, buldu buldu.
Yaz yaz Kastamonu, Yozgat, Samsun.
Ya biliyorum kanka anlamını ya. Yazmayacağım, git başımdan.
Yazacaksın.
<laughs> Gruba davet ediyor.
Beni de.
O ne lan?
Son otuz saniye.
Sizde de oldu mu?
Sağ taraftan ses geldi. Sağ, sağ tarafından ses geldi, sağ tarafından. Lan. Oğlum ben sana yalan söylemem.
Spike yerleştirildi.
Duman indi.
Tek tabanca.
Ya.
Oo.
Orospu çocuğu ya. Ne yapıyor oğlum bu?
Maalesef yaşadık hep.
Duman indi.
B de var.
Hadi biraz hareket.
Dibine.
Ortada düşman görüldü.
Geçti be ya. Geliyor sana.
B, B. Aynen B kuruyor.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Jet de oradaydı.
Tüm füzeler ateşlendi. Duman atıyorum. Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
Yürekli bir deneme.
Ha, uzun da smoke'tan mı yedim ben?
Etmelerine izin vermeyin.
Evet, smoke'tan.
Götürleri bile
Çekilin yolumdan.
Mid var mid.
Duman indi.
Malo.
Dibine.
Bir düşman kaldı.
Ya Phoenix.
Son B main.
Kuvvet işareti kurdu.
Oğlum oyun kastı lan.
Bomba gidiyor. Dolduruyorum. Drone duman indi.
Dur dur birim bekle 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 bekle.
Gitti gitti sayda gitti.
Side'da side'da default.
Tertemiz.
Arka gel, arka, arka gel, arka.
Kaç yaşındasınız?
Mid var. Bir tane ama.
Duman atıyorum. Duman indi.
Oye! Canavar geliyor.
Girdi alan artık.
Sonları geliyor.
seksen vurdum ben.
Art, ikisi de art abi bunların.
Ne yapıyor lan bunlar?
Dönmüş ki orospu çocuğu. B kuruyor. İkisi de.
Yakar.
Spike yerleştirildi.
Solda adam. Hayır.
Dikkat patlayıcı.
Bir düşman kaldı.
Yalan söyleme.
O yerleşmiştir Ansay'la, dikkat et.
Devam da mı bu?
Tüm füzeler ateşlendi.
C T ya.
Adam damage
Helal. Yok Sage'di.
Ben yedim ben ben.
Onun da sesini duyuyorum. Hadi elinize sağlık, iyi geceler.
Elinize sağlık bayanlar.
Gel.
Sabah sabah sekiz.
Gerçi sabah olmuş ama.
Patlamasına izin ver.